Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Ee, bildiğiniz gibi gayet e, düzeltmenin yaşandığı bir güne merhaba dedik bugün itibariyle. Ee, Bitcoin'de özellikle otuz bin dolarlara kadar büyük bir gerileme e, söz konusu. Ethereum için durum daha farklı. Ethereum'da e, bin doların altına bir düşüş geldi ve dokuz yüz otuz dolarlardan şu an işlem görüyor. Genel olarak kripto para piyasasında e, çok uzun zamandır, ortalama iki buçuk üç haftadır, yani otuz bin doların üstüne çıktığımız andan itibaren e, bahsettiğim bir düzeltme e, geldi. E, bu düzeltme aslında bahsettiğim düzeltme mi? E, yoksa daha büyük düzeltmesi gelecek mi? Nereden dip bulacak ve tekrardan yükselecek? E, bunlara biraz bahsetmek istiyorum, biraz değinmek istiyorum video içerisinde. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. O yüzden ekran kaydımı başlatayım ben hemen sizinle. Gördüğünüz gibi haftalık grafikte baktığımız zaman, e, hatta Fibonacci'mizi kaldıralım. E, Bitcoin haftalıkta gerçekten çok güzel bir yükselişe imza atmıştı. Bundan çok uzun zaman önce, yani yaklaşık e, yirmi beş bin dolarlardayken hedefin otuz bin dolar olduğunu söylemiştim. Bitcoin grafiğine geleyim hemen. E, bundan da Fibonacci'yi kaldıralım. E, yirmi beş bin dolarlardayken otuz otuz beş bin dolar hedefini koymuştum. Bu hedef beklentimden daha erken geldi. Çünkü e, gayet bir FOMO oluştu ve insanlar kaçırmamak için üstüne üstüne yüklendi Bitcoin'in. Doğal olarak Bitcoin daha önce de bolca söylediğim gibi çok fazla şişti. Öncelikle haftalık analizde baktığımız zaman bir önceki videomda aynı e, grafikle karşınızdayım. E, R S I'nin çok şiştiğini, doksan dört seviyelerine geldiğini ve tekrardan e, yetmiş altına, yani highlight'lı bölüme düşmesi gerektiğini söylemiştim. E, bugün ne oldu? Bugün ve dünden sonra yaşanan, daha önce grafikte çizdiğim, e, şeyleri kaldırıyorum. E, tekrardan aşağıya doğru highlight'lı bölüme doğru hızlı bir yükseliş kat etti, e, Bitcoin R S I'yi haftalıkta. E, highlight'lı bölüme henüz girmiş değil ama kesinlikle bir highlight'lı bölüme girmesi söz konusu olacak. Bu da Bitcoin'in şu anki fiyatlardan biraz daha, yani otuz bin dolarlara kadar düşebileceğini, e, temsil ediyor benim için. E, günlükte baktığımız zaman R S I gayet rahatlamış durumda. Ha, yetmiş seviyesinin altında highlight'lı bölümde. Yani aslında bu olaya, e, Bitcoin'in Bitcoin rahatladı diye, e, bahsedebiliriz. Çok fazla şişmişti, çok fazla üstüne yüklenilmişti. Ee, daha önce iki bin on yedide yaşadığımız gibi her gün kalktığımızda ekstra üç bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar yükselmiş olarak uyandık. Zaten daha önceden beri çizdiğimiz bir yükselen trendi de kırıp, e, yeni bir yükselen trend oluşturmuş durumdaydı. Özellikle günlükte gösteriyorum bunu size. Fakat Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi bu yükselen trend içerisine düştüğünde, yani bir düzeltme geldiğinde tekrardan alım yapacağımı söylemiştim. E, kar aldığımı söylemiştim. Daha önceki çizdiğim seviyelerde, e, otuz bin dolardan ortalama yirmi beş bin dolarlara kadarki kısımdan, e, bahsetmiştim. Şu an ne oldu? Bugün, e, yaktığı bu büyük kırmızı mumla birlikte, e, aslında hem, e, daha önceden çizdiğimiz yükselen trendin hem de daha önceden bir direnç sonrasında da destek seviyesi olan, e, çok önemli bir psikolojik baraj olan, yani otuz bin dolar seviyesine bir iğne attı Bitcoin. otuz bin dolar seviyesi gerçekten ama gerçekten çok çok önemli bir seviye. Çünkü hem yükselen trendin bize oluşturduğu bir destek seviyesi hem de daha önceki direnç seviyemiz ve sonrasında oluşan destek seviyemiz. E, tam bu seviyelerin kesişimi, e, otuz bin doları temsil ediyor bizim için gördüğünüz gibi. E, bu yüzden burada özellikle önümüzdeki günlerde bu düzeltme bitti mi? Daha büyük bir düzeltme gelecek mi? Daha düşüş yaşanacak mı? Bununla ilgili bir şey söyleyebilmemiz için kesinlikle otuz bin doların altında günlük veya günlük değil dört saatlik bir mum yakması gerekiyor. dört saatlik grafiğe geçtiğimiz zaman zaten anlayacaksınız demek istediğimi. Şu an kesinlikle bir düşüş trendinin içerisinde ve bu otuz bin doların altında otuz bin yirmi dokuz bin dokuz yüz arasındaki bandın altında dört saatlik mum kapatırsa bu düzeltmenin devamının geleceği senaryosunu konuşabiliriz. Bunun içinde zaten destek seviyelerimiz yirmi yedi binden başlıyor. Ee, yükselen trendin destek seviyesine kadar, yani ortalama yirmi bir yirmi iki bin dolarlara kadar, e, kesinlikle uzanan bir destek seviyesi var. E, kesinlikle bu video içerisinde yatırım tavsiyesi vermediğimi söylemeliyim. Daha önce videolarımda da söylediğim gibi. Fakat benim, e, şahsi öngörüm kesinlikle yirmi iki bin dolarlara kadar düşeceğini düşünmüyorum. Ee, yani tabii ki grafik paylaşıyorum. İşte altmış bin, yüz bin dolar hedeflerimiz var. Ee, çok fazla analist, e, çok fazla ünlü analist daha doğrusu, e, yükselebileceğiyle alakalı potansiyel gördüklerini paylaşıyorlar. Fakat benim öyle yüz elli bin dolar, iki yüz bin dolarlar gibi bir, e, inandığım bir durum yok tabii ki de ortada. E, yani bu şu yaptığı yükseliş gerçekten çok güzel bir, e, yükselişti ve biraz da şişirilmiş bir yükselişti. Çok öncesinden bile bu düzeltmeyi bekliyordum parça parça. Hiçbiri tutmadı düzeltmede. Her, e, düzeltmeyi beklediğim günden sonra daha da yükseldi. Siz de ne dediniz doğal olarak? Dedikleri tutmuyor dediniz ama finalde böyle bir şeyin olacağını tahmin ediyorduk. Dediğim gibi otuz bin dolar çok çok önemli bir seviye. Ee, satış baskısı çok fazla. otuz binin üzerinde kalması gerekiyor. Benim şahsi olarak yatırım tavsiyesi vermeden, e, şu durumda gözlemlediğim şu ki otuz bin doların altında dört saatlik bir mum kapatırsa Bitcoin, e, yirmi beş bin dolarlara kadar şöyle uzun vadede baktığımız zaman, yani dört saatlikte, e, şöyle çizeyim hatta, e, şu kısımlar, yani Şöyle diyeyim, hatta iğnelerden de yakalayabilme ihtimalimize karşın. Kesinlikle yirmi altı bin dolarlardan yirmi dört bin dolarlara kadar, hatta biraz daha işinizi garantiye almak istiyorsanız yirmi yedi bin yirmi dört bin arasından e, alım emri koyabilirsiniz. Benim beklentim kesinlikle eğer otuz bin doların altına kırması durumunda, dört saatlik mum kapaması durumunda bu seviyelere kadar gerileyebileceği. Fakat bu gerileme aslında e, sadece Bitcoin düştü olarak adlandırılmamalı. Kesinlikle e, indikatörlerden de görüldüğü üzere e, çok hype'lanan, çok yukarılarda gezen e, indikatörlerin kesinlikle rahatladığını, yani Bitcoin'in bir nefes aldığını gösteren e, bir durum bu açıkçası. E, daha kısa vadede baktığımız zaman, hatta size bahsetmek istediğim durum şu ki e, dört saatlikte bakalım mesela. Bitcoin genelde şöyle bir grafik, hatta günlük grafiğe çekiyorum daha rahat görelim diye, şöyle bir durum e, karşımıza çıkartıyor. iki bin on yedi yılındaki yükselişe şöyle geliyorum. Bu yükselişte gördüğümüz bazı şeyleri tekrarlayabiliriz. E, günlük grafikte baktığım zaman gördüğünüz gibi bir R S I şişikli, şiş, yani R S I şişiyor. E, parabolik olarak bir yükseliş geliyor. Daha sonrasında aşağıya bir düzeltme geliyor. Aynı şekilde R S I'da e, bu düzeltmeyle birlikte highlightlı bölüme geliyor. Peki sonrasında ne oluyor? Sonrasında e, tekrardan bir e, zirve denemesi yapıp daha bir yükselme girişiminde bulunup e, bundan da başarısız olup tekrardan parabolik üçgeni e, düzeltme evresinde tamamlıyor. Yani bu ne demek oluyor? Lower than e, other higher than other high'dan e, bir daha önce de söylediğim bir aslında formasyon denebilir buna. E, yaptığı zirveden daha düşük bir zirve yapıp tekrardan parabolik olarak düzeltmesine devam ediyor. Bunu e, gelecek, daha doğrusu daha yakın sürelerde de bolca görebiliriz. Örnek veriyorum, burada da var buna, buna benzeyen bir durum. E, şurada bir R S I şişikliği, parabolik olarak bir yükselişten sonra bir R S I şişikliği, bir zirve seviyesi, sonrasında tekrardan highlightlı bölüme girmesi R S I'nin ve tekrardan bir zirve girişiminde bulunup e, parabolik olarak düzeltmesine devam etmesi. E, şu anki grafiğe benzer bir durum açıkçası benim için bu. Hatta çok daha ciddi olanı. E, günlük grafikte baktığımız zaman parabolik bir yükseliş, R S I'de çok güzel bir şişiriliş. E, R S I'nin tekrardan highlightlı bölüme girmesi, günlükte baktığımız zaman zaten şöyle şu şeyleri kaldırayım rahatça görebilelim diye highlightlı bölüme girmiş bulunuyor. Buralarda biraz daha dolanıp Bitcoin'in tekrardan bir rekora e, doğru bir yükselişi. E, ortalama olarak bu da işte otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bin dolarlara kadar olabilir. E, ve tekrardan parabolik olarak düzeltmesini e, öngörebiliriz. Yani e, kısa vadede baktığımız zaman, özellikle bir ay, iki aylık bir süreçte baktığımız zaman ben şahsi olarak Bitcoin'in tekrardan kırk bir binleri geçmesi için çok e, güçlü bir yükseliş görmesi gerektiğini düşünüyorum. E, şu an çok ciddi bir satış baskısı var. E, yani kırk binden alan otuz bine düştü doğal olarak.
yani iki bin on yedide yaşanan senaryoya benzer senaryo var. Yani kırk bin dolardan da kim al dedi sana, o da ayrı bir durum. Kesinlikle ben demedim video içerisinde. Ee, Bitcoin'de durum kesinlikle bu. dört saatlikte de baktığımız zaman R S I toparlamış gözüküyor. Hatta e, otuz seviyesinin altına düştüğünü bile görüyoruz. O yüzden bu seviyelerden tekrardan bir toparlanma evresi gelecektir. Önemli olan önümüzdeki dört saatlik kapanışlarda e, otuz binin altında bir kapanış yapmaması, kapanmaması durumunda da e, tekrardan bir e, yani bir A B C D formasyonu bile olabilir diye bir düşüncemiz var kesinlikle. Hemen Ethereum'a geleyim. Ethereum'da da bildiğiniz gibi çok çok önceden beri belirttiğim bir bin dolar hedefi vardı. Bu bin dolar hedefini beklentimden çok çok önce gördük Ethereum için. Ee, kısa vadede Ethereum'dan gerçekten çok güzel karlar yaptık. Ee, yükselen üçgenlerden çok güzel kaldıraçlı işlemlerden karlar yaptık. Ee, sesim vesaire geliyor değil mi? Bir bakayım ona. Evet. Ee, yükselen üçgenlerden çok güzel karlar aldık. Ee, çok güzel bin dolar üzerinden kar aldık. yedi yüz dolarlardayken e, yükselebileceğini çok öngörmüştüm. Şu an o da e, aynı Bitcoin gibi bir düzeltme evresinde. Aslında çok da farklı bir durum yok. Günlükte baktığımız zaman R S I çok şişik seviyedeydi ve tekrardan R S I olması gereken seviyelere geldi. Yani benim e, tahminim olarak kesinlikle e, şahsi tahminim, yani yorumum şu şekilde. Kesinlikle bütün e, kripto paralarda bir şişiklik vardı. Özellikle ve bit, özellikle Bitcoin ve Ethereum için konuşuyorum. E, hepsi bir e, düzeltme evresine girdi. Günlükte baktığımız zaman önümüzdeki birkaç gün gayet bir nefes alacak pozisyonda olabilir. E, bu seviyelerden sonra tekrardan bir toparlama evresi gelecektir. E, o yüzden her videomda söylediğim gibi, her canlı yayında veya Telegram grubunda söylediğim gibi panik satışı yapmayın. Kesinlikle e, aniden düşüyor hemen çıkmam lazım kafasında yaklaşmayın olaya. E, olaya tamamen e, bir düzeltme evresinde olarak bakın. Daha sakin kafayla satmalı mıyım satmamalı mıyım diye bir düşünüp analizinizi yapıp ona göre hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Kar almanızı her videoda olduğum gibi tavsiye ettim. Umarım kar almışsınızdır bu dönemde. İlla elinizdekinin hepsini çıkarmanıza gerek yok. İlla bütün hepsini satmanıza gerek yok. Eee Yani kar almanız yüzde on, yüzde on beş ana paranızdan kar almanız, sermayenizden kar almanız kesinlikle bu durumun vazgeçilmezi ve yapmanız gereken de. Ee, bu arada evet, Ruby arkamda. Ee, Ethereum için baktığımız zaman Ethereum'da da aynı şekilde bir yükselen trend vardı. Ee, bu yükselen trend de daha önceden kırmakta zorlandığı bir e, destek ve direnç noktasıyla, noktasıyla kesişiyor. Bu ortalık, bu da ortalama olarak sekiz yüz ile pardon yedi yüz seksen dolarla yedi yüz otuz dolar arasında bir e, nokta var. Bu noktanın aşağısında bir dört saatlik mum kapatması daha ciddi bir düzeltmenin gelebileceğini, ilk olarak da altı yüz doksan dolarlara kadar gerileyebileceğini e, gösteriyor bizim için. Fakat e, Bitcoin'den farklı olarak daha bu destek seviyesine uzağız. O yüzden Günlükte baktığımız zaman e, birkaç gün içerisinde tekrardan bir düzeltme gelebilir. Fakat dediğim gibi bu düzeltmelere kesinlikle bir alım fırsatı olarak bakın. Kademeli olarak almaya çalışın. Kar, zarardayım, satmam gerekiyor kafasından çıkıp daha çok e, bir alım fırsatı verdi. Biraz daha bakiyeme ekleme yapabilirim kafasıyla bakmanızı tavsiye ediyorum. E, dört saatlikte bakalım Ethereum'a. Yani Ethereum'un zaten daha önceden e, kırmaya çalıştığı şöyle bir çizgi alalım. Daha önceden hatta şeyle yapayım, dikdörtgenle. Ee, daha önceden oldukça iğne attığı şöyle bir e, kısım var. Bu kısmın aşağıya kırması zaten bir e, uyarıydı. Yani daha da düşebileceğini, bu seviyede tutunamamayışının e, bir göstergesiydi. E, kesinlikle bu seviyelerin altından bolca iğne attığı şu an e, bu dokuz yüz doksan dolar ve dokuz yüz dolar arasında e, bir destek seviyesinde bulunuyoruz şu an için. E, yapacağı kapanış mumları çok çok önemli. Bunları paylaşacağım. Telegram grubuma gelmeyi unutmayın. Ekranın sol altında yazan t nokta me slash Atamert Uysaler Telegram grubuna gelip e, kapanış mumlarını daha aktif, daha e, yani bu videoyu ortalama yarım saat çekeceğim ve yüklemem vesaire bir saati bulacak. Fakat Telegram'dan bunları daha hızlı bir şekilde paylaşıyorum. E, bu seviyelerde tutunamamasından sonra tutunamaması durumunda e, destek seviyesine tekrardan gelecektir. Ortalama sekiz yüz dolarlara alım emrinizi kesinlikle tutun. Fakat bu gerçekten güzel bir destek direnç noktası olduğu için yine yorum olarak söylüyorum, bu seviyelerden bir toparlama kesinlikle bin dolarlara kadar gelecektir. Dominansa bakalım. Dominans özellikle e, dört saatlikte bakıldığı zaman yetmiş seviyesinin altına inmiş gözüküyor. Bu yaşanan düşüşten sonra aslında dominans çok da etkilenmiş gözükmüyor. Yani e, çok ciddi bir satış baskısı var tabii ki de. Fakat insanlar ellerinde tutmaya devam ediyor. Hala para Bitcoin'de. E, yani altcoin için beklediğimiz sinyal henüz e, gelmiş gibi gözükmüyor. Doğal olarak Bitcoin düştüğü için altcoin'lerde bir düşüş yaşanıyor insanların e, paniğinden ve heyecanından dolayı. E, o yüzden dominansta herhangi bir sıkıntı yok. Yani genel olarak baktığımız zaman bunun bir nefes alma eylemi olduğunu kesinlikle anlamış olduğunuzu düşünüyorum. E, başta Bitcoin olarak olmak üzere kesinlikle bir e, düşüş eğiliminde. Fakat dediğim gibi iki bin on yedi ve daha sonrasında yaptığı e, bu olaydan sonra, yani şöyle tekrardan göstereyim. E, R S I'ın haftalıkta baktı, hatta günlükte bakalım. R S I'ın şişikliği, parabolik yükseliş, ufak bir düzeltme ve e, daha önceki zirvesinden daha alt bir zirve yapması durumu kesinlikle aklınızın bir köşesinde olsun. Bu tarz bir senaryo yaşanabilme ihtimali çok çok yüksek.
E, Litecoin'e bakalım. Litecoin'de bütün hepsi gibi e, nasibini aldı. Fakat benim e, kesinlikle ve kesinlikle hedeflediğim e, yüz seksen dolar seviyesine geldi. Ben buradan karımı aldım. Elimde var mıydı? Tabii ki de vardı. Fakat ben karımı aldım. O yüzden e, bu yaşanan düşüş benim aldığım kardan çok güzel bir alım fırsatı olarak karşıma çıktı. E, Tron'a bakalım. Bitcoin paritesinde Tron olması gerektiği seviyelerde hala takılıyor. Litecoin, B N B, Link, Link'te de aynı şekilde. Yani genel olarak e, Bitcoin'in düşmesinden kaynaklı bütün altcoin'lerde e, bir düşüş yaşandı. E, benim tahminimce olacaklar bu şekilde. Kesinlikle e, bu dönemde, e, hatta şöyle yapayım. Kesinlikle bu dönemde özellikle önümüzdeki günlerle günlerde e, yüklü meblağda bir e, trade yapmayın. Yani elinizdekini tamamen satmak, e, bütün mal varlığınızla, bütün paranızla almak, e, büyük kaldıraçla, büyük meblağla long işlemi açmak, short işlemi açmak e, şu an kesinlikle bir nefes alma bölgesinde olduğu için e, ben e, sakin davranmanız gerektiğini düşünüyorum. E, bu düzeltmenin neye yön-, yönleneceğiyle alakalı. Daha ciddi bir şekilde olacak mı? E, günlükte baktığımızda bu trendin içerisine tekrardan mı girecek yoksa yukarıya sekecek mi? E, bunları gördükten sonra kesinlikle e, işlem yapmanızı öneriyorum. Bu zamana kadar da e, panik yapmadan gayet sakin bir şekilde e, işlem yapmanızı, bu e, krizi fırsata çevirmeniz gerektiğini düşünüyorum. E, şöyle ekranımı paylaşayım. E, ne gösterecektim? E, şöyle e, ribbon hash'lerle ilgili göstermek istediğim de bir durum var. E, ribbon hash'lere baktığımız zaman aslında şöyle dört saatlikte baktığımızda e, ribbon hash aslında e, yirmi gün, yirmi beş gün, otuz gün, kırk gün, elli gün, elli beş gün gibi e, ortalamaları bize sunan bir e, indikatör gibi denebilir. Bu indikatörün üzerinde kalmasının, e, fiyatın, yani fiyatın bu indikatörün üzerinde kalması bir yükseliş trendi olduğumuzun bir göstergesi. Fakat takip ettiyseniz şu kısımda, e, kesinlikle yirmiden elli beş günlük ortalamaya kadar bütün fiyatların altına kırmış bulunuyoruz. E, o yüzden kesinlikle, e, şu an bir mikro, en azından şu an için bir düşüş trendinin içerisindeyiz. Bu düşüş trendi devam edecek mi? Fiyat toparlanıp, e, ribbon hash'in üzerine çıkacak mı? E, kesinlikle bu takip edilmeli, takip edilmeli, takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Saatlikte baktığımızda zaten daha erken bir, e, short sinyali vermiş bizim için. E, kesinlikle indikatörlere çok dikkatli bakın. E, bakmıyorsanız ya da zamanınız yoksa ya da uğraşmak istemiyorsanız dediğim gibi Telegram grubundan, e, dahil olup tavsiye, e, bu şeylerden faydalanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi bir de Telegram grubumuz var. Telegram grubu açtık. E, canlı yayınlarda, canlı yayın öncesinde ve sonrasında burada hep beraber konuşuyor olacağız. Aynı zamanda, e, burada bir aktif chat içerisinde olacağımız için, e, buradan soru alımı veya karşılıklı diyalog halinde konuşuyor olacağız. Şu an içeride üç yüz elli dört yüz kişiye yakın insan oldu.
Sizleri de davet ediyorum. E, açıklama kısmında linki var Discord grubumun. Şöyle ekranımı paylaşayım. Umarım dediğim gibi panik satışı yapmamışsınızdır. Bu düzeltmeyi zaten daha öncesinden de beni takip ediyorsanız bolca kez söylemiştim böyle bir düzeltme olacağını. Sadece daha önce beklemiştim. Daha sonra ve daha ciddi oldu. Ee, önümüzdeki kısa vadeli grafiklere bakacağız. dört saatlik mum kapanışları, gece iki, gece üç kapanışları çok önemli. Ee, o saatlerde tekrardan Telegram'da aktif olacağımı söylemek isterim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı e, ve yan taraftaki zil butonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Telegram grubuma da gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.